Böyle tam böyle bir yer dağların arasında, ormanların içinde erimiş kar suları kaynar, kemeri çatlatmış. Böyle bir yerde, böyle bir ortamda bu sesleri geliyor. O kadar hoş bir yerdeyiz.
Merhabalar dostlar. Ben Türk Avcı Hamza Yüksel KOÇERDİ. Bugün sizlere hayati idameden, daha doğrusu hayati idame ve dağlarda mahsur kalma durumunda yapılacaklar üzerine hani bir video daha çekmek istedim. Şimdi özellikle bazı genç kardeşlerimizden zaman zaman bazı hani istekler geliyor. Yüksel abi hayati idame serisi de devam etsin diye. Hayati idame üzerine şimdi bazı temel çalışmalar yaptık. Bizim çalışmalarımız her zaman için ekipman temellidir. Bu anlamda yaptığım işte ailemin mesela hayati idame donanımı ve bunların nasıl kullanıldığı üzerine bir video. Dağlarda eğer vurulursanız silahlı çatışmalarda kurtulma şansınız nedir ve ilk yardım üzerine mesela yaptığım bir video. Devamında bu gibi bazı videolar haricinde esasında söylenecek çok fazla bir şey yok. Bazı kimseler <clears throat> özellikle mesela biz avcı değiliz abi, avcıda olmak istemiyoruz temelinde bu sefer hayati idame yapmak gibi bir mantık içerisindeler. Ama o mantık da oldukça sakat bir mantık. Çünkü vahşi ortamda hayatta kalabilmek için öncelikle bakın iyi bir avcı olmanız gerekir. Bu yüzden avcı olmayı öğrenmelisiniz. Benim size önerim esas olarak eğer gerçekten vahşi doğada bir gün hayatta kalmak zorunda hani hissederseniz kendinizi ne yapalım abi dediğinizde öncelikle kafi ekipmanı tedarik edin, üstüne iyi bir avcı olun. Hani demek ihtiyacını hissederim. Bazı kimseler abi biz avcı olmayacağız deyip ardından vahşi doğada hayatta kalıp ondan sonra kendilerini ve ailelerinin hayatlarını devam ettirmek niyetindeler ki bu düşünce çok sağlıklı bir düşünce değil. <clears throat> Bakın şimdi dostlar. Öncelikle işte insanlar işte bir nükleer savaş, efendim ne bileyim işte bir deprem, efendim çok büyük bir sosyal işte çöküntü, efendim yağmalar, devlet düzeninin ortadan kalkışı, şusu busu gibi aşamalarda efendim dağlara kaçıp dağlarda hayatta kalmak gibi bir düşünce içerisinde çeşitli bazı çalışmalar yapıyor. Ardından da işte tedarikler yapıyor. Ondan sonra hazırlıkçılar var. Hatta bu anlamda çeşitli çalışmaları var. Hani esasında seyredebilirsiniz, bu tip şeylerden yararlanabilirsiniz ama iyi bir avcı olmadığınız sürece eninde sonunda o dağda helak olursunuz, sizlere peşin söyleyeyim. Ayrıca da yeterli teçhizat ve donanıma sahip olmadıkça. Şimdi bakın, gençlik macerası itibariyle kendinize dağlarda efendim barınak yapmayı deneyebilirsiniz. Bu gibi şeyleri öğrenebilirsiniz. Bu gibi çalışmalar hani yapabilirsiniz ama işte çadırdır, efendim çeşitli kamp teçhizatıdır, bir 4x4 veya pick-up'tır. Bu gibi şeyler almak yerine biz dağda efendim hayati idame yapacağımız zaman ben çıkacağım efendim dağa, ailemle beraber orada bir barınak yapacağım, bir Viking barınağı yapacağım, bir Vizigot barınağı yapacağım, her neyse öyle bir şeyler var. Ondan sonra ben ailemi hayatta tutmayı başaracağım eğer derseniz, toparlayarak söylemeye çalışıyorum kalp kırmadan. Hani yapılan şey pek de hani makbul bir şey değildir. Orada ailenizi dağın başında sadece rezil kepaze edersiniz. Anlatabiliyor muyum? Bunun adı hayati idame değildir. Şimdi bakın. <clears throat> Öncelikle hayati idame yapılacak yer öncelikle korunaklı bir yer olmalı. Sonra sel yataklarından uzak olmalı. Çünkü sel olur. Heyelan, toprak kayması riski olmamalı. Haliyle dik, kumlu yüksekliklerin üzeri öyle çok fazla böyle yağış durumunda, efendim depremde, şunda bunda her neyse güvenli değildir. Altınızdaki toprak kayabilir. Bir vadinin içinde siz ve aileniz çamurun içinde helak olabilirsiniz. Yerinizi güzel seçin. Hem kuzeyden rüzgar almasın. Hem dediğim gibi sel ve toprak kayması riski olmasın. Ama mümkün olduğu kadar da suya yakın olsun.
Şimdi bazıları Rambo bıçaklarından bahsediyor. Yüksel abi biz Rambo bıçağı aldık da işte içinden 3 tane kanca çıktı da kancanın ucunda 3-4 metre her neyse işte misinalar var da ben bunların ucuna ekmek parçası veya dağda yakaladığım işte özellikle çekirgeleri bakın. En azından çekirge biraz makul bir seçimdir. İşte çekirgeyi takıp efendim atıp onunla balık avlamayı planlıyorum falan diye. Bakınız dostlar, özellikle ailemin hayati idame donanımı üzerine yaptığım bir saatlik bir video var. Bir saatin üzerinde bir video var. Çok fazla şey anlattığım da bir video var aynı zamanda haliyle. Orada bir dünya balık yemi göreceksiniz. Bir dünya. Uzun yılların birikimi. Şimdi dostlar bu kadar malzemeyi biz niye tedarik ediyoruz? Çünkü avda şansımızı yükseltmek için. Şimdi siz eğer 3 tane kancaya eğer ailenizi mahkum bırakacaksanız siz o hayati idameyi var ya, survival, survival her neyse hiç yapmayın. Vallahi yapmayın. Yani ilim irfan sahibi hele insanlardır ki bunların pek çoğu üniversite falan bitirmiş veya üniversite öğrencisidir falan. Hani öğrenmeye ve eğitilmeye müsait insanlardır bu insanların. Pek çoğu hani öyle kimselere böyle 3 tane kancayla çıkıp efendim dağda ailesiyle hayati idame yapmak, ailesine balık avlayıp efendim ailesinin karnını doyurmak gibi şeyler düşünmek, planlamak yakışmaz. Ayıptır. Bakın o kadar bir dünya yem kullandığımız halde üstelik elinde çok kaliteli oltalar ve olta takımları da vardır. Ona rağmen pek çok avdan eli boş geliriz. Anlatabiliyor muyum? Pek çok avdan eli boş geliriz. Neden sanıyorsunuz? Pek çok zaman olmadı mı olmuyor. Bu iş aynı zamanda şans işidir. Çok kaliteli malzemelerle bile şans yoluna gitmeyebiliyor. Ha 40 yılda bir tanesi efendim o Rambo bıçağının <laughs> içinden hani çıkan şeysi var ya, nedir onun adı, kancalara ekmek takıp efendim atmış diyor, balık yakalamış. Abi ben yakaladım diyor ama yani şimdi. Ya orada işte ufak bir kefal varmış veya bir bekir varmış, her neyse ufak da bir balıkmış efendim. Oraya gelmiş zaten o tip balıklar kenarlarda gezebilirler. 40 yılda bir işte bir tanesi gelmiş senin kancana atlamış. Mevzu bundan ibarettir, anlıyor musunuz? Veya çekirge. Mesela balıklar suya düşen çekirgeleri falan yemeyi severler mesela. Ama çekirgeyle de pek çok balık avında vallahi billahi var ya bayağı hani üzüntü yaşamışlığımız vardır kefalde ve alabalıkta.
Evet, şimdi alabalık ve kefal derken şimdi balığın cinsine göre ayrı ayrı kancalar vardır. Ayrı ayrı misina kalınlıkları vardır. Tabi bunlara kadar dikkat etmeniz lazım. Onun için efendim turna için atıyorum mesela diyelim ki 25 numara, 27 numara falan her neyse mesela ip misina güzeldir. Sazan için gene esasında gene aynı kalınlıklarda aslında pek çok sazanı size alır. 27-30 arası pekala. Aslında 0.30 misina da gayet güzeldir sazana. Ama işte ne bileyim. Aslında hani misina ipe göre biraz daha hesaplı gelir. Neden olmasın? Şimdi alabalık için 18, 0.18, 0.20 o şekilde söyleyeyim. 18 numara değil de 0.18. 0.20 belki biraz kalın gelebilir gökkuşağına. İnce ama kaliteli misinalar gerekir. Kefal gene 0.20, 0.25 genelde pek çok kefal için gayet iyidir ama kalite önemlidir. Eninde sonunda da olta ipleri tabii daha sağlam misinalardan. Şimdi ona göre çeşitli büyüklüklerde ayrıca balığına göre ayrı ayrı kancalar gerekir. Sazana ayrı kanca kullanırsın, kefale ayrı kanca kullanırsın, alabalığa ayrı kanca kullanırsın, turnaya ayrı kanca kullanırsın. Bak şimdi anlatabiliyor muyum derken takımlarınızın şekilleri bile bir anda değişmeye başlayıverir. Bu anlamda hani olta takımı yapmak konusunda da özellikle olta takımlarını içeren pek çok çalışmam vardır. Eğer gerçekten balık tutmayı düşünüyorsanız hani yaklaşık 30 küsür senelik bir aynı zamanda balık avcısı olarak hani yaptığım çalışmaları seyredip tecrübelerimden yararlanabilirsiniz. Hani benim çalışmalarımda o hayati idame kitapları var ya, hani kitap okuyup dağlarda bir şeyler yapıp ondan sonra her neyse hani o kitaplarda görebileceklerinizden fazlasını bulabilirsiniz. Çünkü en azından reel ve gerçek hayatın içinde defalarca çok fazla tekrar edilmiş ve test edilmiş şeyler görürsünüz. Bence takip etmenizi öneririm. Balık avcılığı üzerine yaptığım seri. <clears throat> Şimdi bakın kuş avı. Eninde sonunda şimdi işte sakar mekelerden başlar efendim. Ördek grubu özellikle bunlar çok makbuldür. Bunların avları falan. Şimdi size bu tip avlara uygun tüfek ve fişek gerekir. 71 santim namlusu olan veya 66 santim namlusu olan standart tip av tüfekleri gerekir. Şimdi mesela efendim ördeği üzerinizden hani döndürüp veya kendinize çağırıp avlamak isterseniz ördek düdüğü çalmayı öğrenmeniz gerekir. Ördek düdüğü çalmak üzerine bir dünya videom var. Anlatabiliyor muyum? Bu bir dünya videoyu seyredin. Kendinize kaliteli ördek düdükleri tedarik edin ve öğrenin.
Aksi takdirde ördek çağıramazsınız. Ördek avı için 30-32 gram ağırlıkta 4 numara, 5 numara av fişekleri güzeldir. Yeterince av fişeği tedarik edin. Sakar mekeler için 6 numara, 5 numara, hatta 6 ve 7 numara gayet güzel gidebilir. Gene 30-32 gram. Bakın şimdi o fişeklerden tedarik edin. Tahtalı için 30-32 gram 5 numara tedarik edin. Üveyik için 30-32 gram mesela 6 numara iyidir. 7 numara falan tedarik edebilirsiniz. Kara tavuk için 30-32 gram 9 numara tedarik edin. Bıldırcın için 30-32 gram mesela 10 numara tedarik edin. Çulluk, evet orman çulluğu. 30-32 gram ağırlıkta mesela bu sefer gene 6 numara, 7 numara. Şimdi av fişe tedarik edin. Tavşan için 30-32 gram 5 numara, 6 numara av fişe tedarik edin. Ördekte parlama avı için bu sefer 30-32 gram mesela 6 numara, 5 numara veya 6 ya da 7 numara da olabilir de 7 ufak gelir biraz. 5 veya 6 numara parlama ördek avında kullanmak için gene av fişekleriniz olsun. Doğru şok seçimlerini öğrenin. Aksi takdirde doğru saçma seçimiyle de gene başarısız olabilirsiniz veya avınızı parça parça edebilirsiniz. Bu gibi şeyleri bir öğrenin. Kafi bilgiye sahibiz. Kafi çalışmaları da esasında yaptık. Bunları öğrenin. Dediğim gibi bazı kimseler diyorlar ki biz avcı değiliz, biz avcı olmayacağız Yüksel abi ama hayati idame yapacağız, vahşi hayatta hayatta kalacağız. Çok enteresan bir mantık. <clears throat> Biraz sıkıntılı bir mantık. Anlatabiliyor muyum? Bu gibi şeyleri öğrenin. Kısacası avcı olmayı öğrenin. Yaban domuzu. Yaban domuzu özellikle hani kamp alanınıza gelebilir. Bizim geçmişte iki kez başımıza geldi. Hatta bir avda mısır haşlıyorduk. Ya ateşin üzerindeki şeyi bile devirdi hayvan. Su döküldü ateşin üstüne. Bir de ateş söndü. Ondan sonra içindeki mısırlar etrafa saçıldı. Mısırları yedi yedi gitti. O gün gördüğümüz şey çok enteresandır. Yani hayvan ateşin üzerindeki kazana vurdu. Aa ben ateşi yakarım abi, hayvanlar uzak durur. Ya geçin o işi. Hayvan ne kadar aç olduğuyla alakalıdır. Adrenalin tavan yaptıysa sizin ateşinizin yanına kadar gelmekten çekinmeyecektir, emin olun. Hayvanın davranışını büyük ölçüde adrenalin belirler. Yaktığım ateş bayağı bir büyüktü bir gün. Onun en fazla 10-15 metre ötesinden bir bozayı koçarak gitti. Anlatabiliyor muyum? İşte adrenalinle alakalı olarak o kadar yakınınızdan bile geçebilir. Bir dünya av köpeği vardı peşinde, kopay vardı. Kopaylardan kaçıyordu. Önümden geçti gitti, kaptırdı, tırmandı gitti, ormanın içine karıştı.
Bu gibi şeylere kadar dikkat edin. Hayvanın adrenalini söz konusu olduğu zaman yapacakları hiç belli olmaz vahşi hayvanın. Buna aynı şekilde kurtlar da dahildir. Bir kurt sürüsü dahil olduğu zaman kışın ayazda efendim tipi de şunda bunda yaktığınız ateşin etrafına bir bakarsınız. Etrafında bir dünya kurdu geçerken görebilirsiniz. Metrelerce ötemden bir kurt sürüsünün geçmiş olduğunu bile hatırlıyorum. Enteresan şeylerdir bunlar. Sizler hani National Geographic'ler seyrediyorsunuz, kitaplar falan okuyorsunuz, anlaşıldı da. Hani dediğim gibi bazı şeyler sizi çok şaşırtabilir. Bakın, <clears throat> dağlarda mahsur kalma konusu. Şimdi dağlarda mahsur kaldığınız zaman bir dağ köyünü aramak nedir? Öncelikle tepelerin etrafından dolaşmayın. Üzerinden aşın. Üzerinden. Neden? Orman idaresi orman içlerinde hep düzenli bir biçimde yollar açar. Aşmanız durumunda bir iki tepe aşmanız halinde bile bir dağ yoluna denk gelirsiniz. Sağ tarafa da gitseniz, sol tarafa da gitseniz zaten bir dağ köyüne ulaşırsınız. En fazla 2 saatlik yürüyüşle zaten bir dağ köyüne ulaşırsınız. Bir dağ köyüne, bir dağ yoluna daha doğrusu bir arabayla bile giriş yapsanız en fazla bir saatte zaten ana yoldan giriş yapmak kaydıyla bile bir dağ köyüne muhakkak ulaşırsınız. Tepelerin etrafından dolaşmayın yayansanız. Üzerinden geçin. Dağ yollarını daha kolay bulursunuz. Şimdi ben ailemle, anamla, babamla bunu nasıl yapacağım Yüksel abi, oradan nasıl geçeceğim? Ya arkadaş sen yani hayati idameyi o kadar olumsuz şartlarda yapabileceğini düşünüyorsun ki sen var ya teleferik kurarsın dağdan, anneni o tepenin üzerinden geçirirsin. Ben biliyorum. Sen o kadar da iyi hayati idame yaparsın. Sözüme dikkat edin. <clears throat> Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani bu yüzden bu gibi durumlarda şehirlerde oluşturulacak toplanma alanlarına dahil olun. Oradaki hani topluluğun içerisinde topluluğa sağlanacak imkanlardan yararlanma yolunu seçin. Sizin ve aileniz için en makul çözüm aslında budur. Orada barınma, sağlık, ilaç, tıbbi ihtiyaçlar falan derken her türlü ihtiyacınız azami ölçüde hani <clears throat> karşılanacağı için hayatta kalmanız zor olmaz. Ayrıca şehirler dağlar kadar soğuk olmaz. Dağlarda donsanız şehirde üşürsünüz. Bu daha makuldür. Anlatabiliyor muyum? Size sağlanacak imkanları ise dağlarda bulamazsınız. Dağlarda helak olursunuz, şehirde kurtulursunuz. Bu nedenle dağlara kaçmak yerine en yakın toplanma alanına ulaşmayı deneyin. 2. Evleriniz barınacak durumdaysa evlerinizi her durumda terk etmeyin. Sizin için en rahat yer evinizdir. Sizin için en güvenli yer gene evinizdir. Evlere yardım ulaştırılacaktır. Bu anlamda bu imkandan da yararlanın. Zaten gerçekten akıl ve mantık çerçevesinde düşünüldüğünde esas varılması gereken sonuç budur. <clears throat> Öyle imkanlardan yararlanmak varken dağa vurmayın kendinizi ve ailenizi. Dağda seni yılan ısırsa gittin, akrep soksa gittin. Lan dağda yerde bir yerden düştün, bacağın kırıldı, kaburgan kırıldı, kolun kırıldı, bir şey oldu. Gittin, mahvoldun. Ailen seni kurtaramaz. Aynı şekilde senin de hani bir bacağı sarabilmen, kırık bir bacağı mümkündür dallarla sabitleyip mabitleyip ama sonrasını nasıl yapacaksın? Bu işi yapamayacaksın. Ardından kangrenden o bacak gidecek. Karının, çoluğunun, çocuğunun kolunu, bacağını kesmek zorunda bile kalabilirsin dağın başında. Ondan sonra kızgın yağla dağlamak zorunda kalırsın. Vallahi sana çok açık söyleyeyim, yani hiç akıl kârı değildir. <clears throat> Paramedikler var. Şimdi Blackwater senaryolarıyla, Marine Corps senaryolarıyla, efendim Blackwater şöyle yapıyor, Marine Corps böyle yapıyor, efendim biz de yaparız diye. Bunlar standart ilk yardım hani kursu eğitimlerini aşmış insanlar. Çok kadar aşmışlar ki artık hani tıbbi tedaviye kadar götürüyorlar kendilerini. Şimdi bakın <clears throat> Blackwater senaryoları bugünkü ismiyle Akademi, Marine Corps'lar, şunlar bunlar falan. Bunlar sizler gibi insanlar değiller. Bu paralı asker ordularıdır bunlar. Gölge ordulardır bunlar. Yani bunlar Birleşmiş Milletler'in de tavsiye kararlarıyla bu şirketlere vardır. Özel kuvvet mensubu emeklileri kullanın derler. Yani o bu Blackwater senaryolarında, efendim Marine Corps senaryolarında falan kendinizi eşdeğer gördüğünüz insanlar veya örnek aldığınız insanların hepsi de hemen hemen hepsi de emekli özel kuvvet mensubudur. Pek çok. Kalanlar da gene emekli profesyonel askerlerdir. Birleşik Devletler için, İngiltere için, şurası burası için, dünyanın pek çok yerinde kim bilir ne kadar gene savaşa ve çatışmaya girmiş komandolardır, deniz piyadeleridir. <clears throat> Ama bunlar azınlıktadır. Bunlar ekseriyetle özel kuvvet mensubudur. Emekli olmuşlardır. Emekli oluncaya kadar özel kuvvet eğitimi görmüşlerdir. Çeşitli sınıf eğitimleri görmüşlerdir. Uzmanlıklarını almışlardır. Dünya kadar eğitim görüp dünya kadar da saha tecrübeleri vardır. Ve şimdi o senaryolarla eğer aradan adam kurtarmaya kalkarsanız dağda, hani aradan adam çıkartmaya falan, onlar gibi çıkartamazsınız. Bunların aynı zamanda sayıları yüksektir.
Şimdi bakın size ne dediğimi bilerek söylüyorum. Hem sayıları yüksektir, hem donanımları yüksektir, silah ve cephane sayıları ve çeşitleri yüksektir, tahrip edicilik ve yıkıcılıkları fazladır. Bu insanların efendim harekata girdikleri yerlerde lastik tekerlekli çeşitli zırhlı araçları vardır. Ufak ölçekliden yüksek ölçekliye kadar, zırhlı muharebe araçlarına kadar, da Stryker'lara falan kadar gider. Böyle zırhlı muharebe araçları vardır. Ardından onların üst seviyesi tanklar bulunur oldukları yerde. Onların yetmemesi durumunda üzerlerinde helikopterler olur. Apache Longbow'lar ve King Cobra'lar. Onların üzerinde ne olur ne olmaz diye, eğer yetersiz kalırsa diye üzerlerinde savaş uçakları vardır, helikopterler. Öyle bir katmanlı bir savunmaları vardır ki lastik tekerlekli zırhlı muharebe araçlarından tanklara, helikopterlere, savaş uçaklarına kadar gider. Ve o organizasyonun içerisinde çoğu özel kuvvet mensubu olan bu adamlar tepeden tırnağa silah, cephane ve patlayıcıyla donanmış çok profesyonel savaşçılardır. Bunlar aradan adam çıkartırken çok zorlanmayabilirler. Ama sizler aradan adam çıkartmaya kalkarsanız dağın başında orada kendinizi sadece avlatırsınız. 2. <clears throat> Bakın dağın başında hayatı idame yapmak. Efendim dağda efendim tesis kurmak, bilmem ne yapmak. Bu gibi yerler ekseriyetle köy çevreleridir ister istemez ve böyle bir durumda dağın orasında kim olur? Kim olur? Aklı yerinde adam orada olmaz. O adam ya eşkıyadır ya başka bir şeydir. Anlatabiliyor muyum? Ve böyle bir durumda dağ köylüsü kesinlikle sizin kim olduğunuzu bilmek isteyecektir. En doğal hakkıdır bu dağ köylüsünün. Toplanırlar, gelirler, o hemşerim sen kimsin derler. İşte öyle bir durumda ben taktikalciyim, şarjörlü altı tüfeğim var, 10 tane yedek şarjörüm var, sizi takır takır indiririm deyiverirseniz sana önce karşıdan bir nanik yaparlar. Ondan sonra çat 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 10 dakikada bitirirler. Öyle bir durumda sizler gerçekten ortadan kaldırılması son derece kolay, mikro ölçekli uyduruk silahlar kullanan hani paramiliter kişiler olduğunuz için unsur bile değilsiniz, paramiliter kişisiniz. Hakkınızdan gelmek çok da zor değildir. Hani o taktikal çalışmalarla pek çoğunuz kendine böyle çok güveniyordur belki dağın başında ama o topluluk sizi oradan kazır gider. Öyle bir durumda dağın başında aileniz rezil kepaze olur. Tabii ki karınızı kızınızı bir de alırlar götürürler orada ölmesinler dağın başında diye. Ondan sonra da aileniz yeni bir hayata başlar. Ve öyle bir şey olursa bunu hak etmişsinizdir. Sizin gibisine acımam, açık söyleyeyim. Yani böyle bir şeye neden olacak kişiye acımam, açık söyleyeyim.
Şimdi yapmanız gereken şey dağın başına eğer kaçmak zorunda kalırsanız sizi dediğim yolla ilk dağ köyüne ulaşmaktır. O dağ köyüne ulaştığınız zaman selamun aleyküm, aleyküm selam demektir. Ondan sonra da derdinizi açıklamaktır. Pek çok dağ köyünde köy evleri falan vardır. Sizleri köy evlerine alırlar, misafir ederler. Sizlere ev bark bulabilirler. Bir şekilde hayatta kalmanızı sağlarlar. Dağın başındaki o köyde eğer bir işe de yarayacak bir insanlarsanız en azından insanlara bir faydanız dokunur. Ardından o köyün bir sakini olabilirsiniz. Türkiye'nin dağ köylüsü sizi orada gördüğünüz zaman biz Tanrı misafiriyiz, o zaman Tanrı'ya git. Tam yapıp böyle bir şey yapmazlar. Dağ köylüsünün böyle bir huyu yoktur. Şehirlimizin bile esasında böyle bir huyu yok ki dağ köylüsü bunu hiç yapmaz. Sizi misafir ederler, evinizi, barkınızı, ailenizi orada rezil kepaze etmezler. Gene de rezil kepaze olduysanız ben dağ köylüsünü suçlamam, sizin kişisel hatanızdır. Zaten sizler pek çoğunuz ya üniversite mezunusunuz ya üniversite öğrencisiniz, ilim irfan yüklü, konuşmasını etmesini bilen, oturmasını kalkmasını bilen insanlar olmalısınız yani. Gidip o dağ köyüne selamun aleyküm, aleyküm selam deyip derdinizi anlatıp ondan sonra biz Tanrı misafiriyiz, size sığınıyoruz diyebilmeniz yeterlidir. Bu kadar lafı bir araya sanırım getirebilirsiniz. Dağın başında mahsur bir yerlerde uçsuz böyle bucaksız böyle yerler beklemeyin. Türkiye Afrika değil, Alaska değil, Sibirya değil. Yerleşim yerleri birbirine o kadar yakın ki dağ köylüsünden uzak kalmanız mümkün değil ve dağ köylüsü neden oradasınız kesinlikle bilmek ister. Hatta ve hatta öyle bir durumda gelip tepenize "O hemşerim sen kimsin, orada ne yapıyorsun" dedikleri zaman o insanlarla iki kelimeyi düzgün bir biçimde edebilmeniz dahi yeterlidir. Zaten bakacaklar, sizi orada görecekler. Ya hemşerim diyecekler, sen ailen, evin, barkın, kardeşim burada ne işiniz var diye. Zaten şurada şuradan şu kadar yer bizim köy diye. Siz toplanın eşyanızı. Yukarıda bir traktörümüz var. Traktöre biz sizi binin, biz bir köye bir götürelim sizi. Ondan sonra bakalım bir hal çaresine deyiverirler. Yani iki kelimeyi bir araya getirebiliyorsanız olayın sonucu bu olur. İki kelimeyi bir araya getirebilmek yerine efendim silahla şarjörü bir araya getirmeye kalkarsanız işte o zaman sonunuz ayrı olur. İlk senaryoda sizin ve ailenizin hayatı kurtulur. Orada yeni bir hayata başlarsınız. İkinci senaryoda siz ölürsünüz, aileniz orada başka bir hayata başlar. Anlatabiliyor muyum? Her şey bu kadar hızlı bir biçimde, hani kafanızdaki o senaryolarda her şey bu kadar hızlı bir biçimde bile yer değiştirebilir. Anlatabiliyor muyum dostlar? Yani Türkiye'nin dağ köylüsü öyle de bir insandır. Türkiye'nin dağ köylüsünden korkmanıza, kaçmanıza gerek yoktur.
Anlatabiliyor muyum? Yani kısacası o dağlarda ulaşmak, mulaşmak bir yerlere esasında çok zor değildir. Önemli olan aşarak gitmeyi bilmek, en kısa yoldan o dağ köyünü bulabilmek. Bakın başında da söyledim size işte yani evinizde barkınızda peki ailemizde biz bunu nasıl yaparız olayı. Şimdi ya onu yapamayacaksan sen evinde barkınla ailenle ya orada ne işin var arkadaş? Yani hani o okuduğunuz hayati idame kitapları ya, SURVIVAL kitapları, vahşi dünyada ayakta kalma kitapları falan. Hani o kitaplarda böyle şeyler yazmıyor olabilir. O zaman demek ki ya orada da bir sıkıntı vardır. O adamlar o kitapları yazmışlar, satmışlar. İster istemez belli bir para kazanmışlar. Belli bir kazanç elde etmişler. Allah bin bereket versin demişler. Gerisi hani işi bu aşamalara kadar götürmesin. Aileniz için gerçekten olayın sonu bayağı da kötü olur. Evet dostlar. Görüyor musunuz olaya yani? Yüksek müsaadenizle artık bu video çok uzadı. Daha fazla uzatmak istemiyorum. Yüksek müsaadenizle bu hayati idame kısmını bu videoyla şimdilik gene sona erdiriyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.